Bu videoda inceleyeceğim telefon gerçekten özel bir telefon. Arka yüzeyini vegan deri ya da ahşap olarak tercih edebiliyorsunuz. Evet, gerçek ahşap. Üstelik sadece tasarım olarak değil, donanım olarak da oldukça iddialı. Peki Motorola Edge elli Ultra kullanıcılarına neler sunuyor? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu video Motorola Edge elli Ultra'nın Türkiye'deki ilk videosu ve Ekim ayından bu yana pek çok telefonu Türkiye'de ilk olacak şekilde bu kanalda sizlerle paylaştım. Bu konuda beni sürekli desteklediğiniz için teşekkür ederim. Son dönemde kanalda daha farklı cihazların videosunu da sizlerle buluşturmaya çalışıyorum ve yakın dönemde bunlar daha da artacak. Daha çeşitli cihazları kanalda göreceksiniz. Bu süreçte etkileşimlerin yüksek olması çok önemli. Şimdi birkaç saniyenizi ayırıp videoyu beğenmenizi ve kanala abone olup olmadığınızı kontrol etmenizi rica ediyorum. Normal zamanda seyir keyfinizi baltalamamak için videolarınızı bu tarz mesajlarla bölmüyorum ama bu sefer gerçekten önemli. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. iki bin yirmi üçün son gününde Motorola Edge kırk Pro modelinin incelemesini Motorola Ultra gibi Pro yapmış başlığıyla sizlerle paylaşmıştım. Motorola bu sene sektördeki trendi takip etmiş ve amiral gemisi ailesinin en tepesindeki modele Ultra adını vermiş. Edge elli Ultra gerçek bir amiral gemisi gibi görünmeyi başarıyor. iki bin yirmi dört yılı için bence gereğinden fazla kavisli bir ekrana sahip. Belki aramızdan birinin Motorola yetkililerine kavisli ekranların iki bin yirmi dört yılında artık o kadar da havalı olmadığını söylemesi gerekiyordur. Kolay bir tutuş için ekran gibi telefonun arkası da kavisli yapıda. Bu sayede çerçeveler özellikle sağ sol kenarlarda çok ince bir forma sahip oluyor. Telefonun gerçek kalınlığı ise sekiz nokta altı milimetre. Telefon malzeme kalitesi açısından da amiral gemisi seviyesinde. Öncelikle beklendiği üzere I P altmış sekiz sertifikasına sahip, yani suya ve toza karşı dayanıklı. Videonun başında da dediğim gibi arka yüzeyi Eco Leather, yani deri hissiyatı sunan bir silikon ya da ahşap olarak tercih edilebiliyor. Telefonun mat çerçevesi ise alüminyumdan imal edilmiş. Bendeki model Eco Leather kaplamaya sahip. Arkası vegan deri, yani aslında suni deri. Ancak biraz fazla plastiğimsi hissettirdiğini söyleyebilirim. Daha önce Moto X'in arkası bambu olan versiyonunu kullanmıştım. Arkası ahşap olan telefon çok başka hissettiriyor, bunu söyleyebilirim. Ayrıca Motorola isimlendirme konusunda modayı takip etse de tasarım konusunda günümüz modasına uymamış. Motorola Edge elli Ultra köşeli bir kutudan ziyade akışkan hatlara sahip bir akıllı telefon. Bu akışkan tasarım kamera adası için de geçerli. Kamera adasının bir anda yükselen keskin ve aşırı agresif bir çıkıntı yapmaması beni mutlu etti. Telefonun bu şık gözüken tasarımını ve özel hissettiren malzeme kalitesine ekranda katkıda bulunuyor. İlk olarak kavisli olması ben hala sevmesem de pek çok kişi için üst düzey bir telefon hissi uyandırıyor. Ayrıca ekranın çerçeveleri oldukça ince. Bu da telefonun üst segment görünümünü taçlandırıyor. Ekran sadece tasarım olarak değil özellikler açısından da amiral gemisine yakışır seviyede. altı nokta yedi inç boyutundaki O L E D panel bin iki yüz yirmiye iki bin yedi yüz on iki piksel çözünürlüğe sahip.
Full H D'den biraz daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. iki bin beş yüz nite varan parlaklıklara ulaşabilen ekran Gorilla Glass Victus ile korunuyor. Daha keyifli bir multimedya deneyimi için H D R on Plus desteğinin bulunması güzel. Ayrıca Motorola geçen seneki gibi bu modelde de yüz yirmi hertz yerine daha yüksek bir tazeleme hızını kullanıcılara sunuyor. Ancak geçen seneki modelde yüz altmış beş hertz'lik bir tazeleme hızı sunulurken bu seneki modelde yüz kırk dört hertz'e düşürülmüş. Hazır düşmüşken belki yüz yirmiye de düşürülebilirdi. Yani yüz altmış beşten geriye doğru giderken tamam yüz kırk dörtte duralım kararını kim verdi bilmiyorum. Çünkü yüz yirmi ile yüz kırk dört arasındaki fark gözle görülebilecek kadar bariz değil. Ama yine de kullanıcılara daha fazla özelliğin sunulması her zaman hoşumuza gidiyor. Ekran ayrıca on bit yani bir milyar renk sunabiliyor. Tüm bunlara ek olarak bu ekrandaki içerik tüketimi Dolby Atmos stereo hoparlörleriyle desteklenmiş. Bütün bu özellikler bir araya gelince Motorola Edge elli Ultra multimedya tüketimi konusunda gerçekten keyifli bir telefon. Motorola yıllardır kendisine has bir arayüz kullanıyor. Bu arayüz bazı pratik özellikler ve bazı uygulamaların Motorola tarzında yeniden yorumlanması dışında aslında oldukça sade. Telefondaki bu sade arayüzün adı ise Hello U I. Hatırlarsanız şu
Hello Moto.
gibi. Bu arayüz Android on dört tabanlı. Hafif, performansı ve pratiklik sağlayan güzel özellikler sunuyor. Örneğin kamerayı ya da flaşı hızlıca açma kısa yolları hala burada. Tabii ki Motorola yılın popüler konusu olan yapay zekayı da yazılıma entegre etmiş. Yazılımın yapay zeka kısmı şimdilik MotoHub üzerinden duvar kağıdı oluşturmak gibi işlemler için kullanılabiliyor. Ayrıca Motorola üç büyük Android sürümü dört yıl güvenlik yaması güncellemesi sözü vermiş durumda. Baktığımız zaman rakiplerinden bazıları çok daha uzun süreli sözler vermiş durumda. <coughs> dört Ultra. Ama en azından hiç olmamasından iyidir. Ayrıca pek çok marka bu tarz sözler veriyor. Bakalım hangileri tutabilecek, gerçekten merak ediyorum. Edge elli Ultra'nın donanımı da segmentini belli edecek şekilde güçlü. Bendeki model bir terabayt depolama alanına ve on altı gigabayt RAM'e sahip. Ancak isterseniz on iki gigabayt RAM'e sahip beş yüz on iki gigabayt depolama alanlı bir seçenek daha mevcut. Tüm depolama alanlarının U F S dört nokta sıfır olduğunu da söyleyeyim. Telefonun yonga seti bazıları için tartışma konusu olabilir. İşin açıkçası ben de biraz hayal kırıklığına uğradım. Ama benim hayal kırıklığımın sebebi Motorola'dan ziyade Qualcomm. Çünkü Qualcomm'un isimlendirme konusunda birazcık çalışması gerekiyor. Bir sene yaptığı isimlendirme öteki sene yaptığı isimlendirmeyi tutmuyor. Geçen sene S takısına sahip yonga seti daha performanslı iken bu sene S takısına sahip yonga seti performans olarak normal yonga setinden yer yer geride kalabiliyor. Ancak yanlış anlamayın, Snapdragon sekiz S Gen üç hala çok performanslı fakat dediğim gibi yer yer sekiz Gen üçten geride kalıyor. Bence bu da bir çeşit karmaşıklığa yol açıyor. Tabii ki yine de Motorola Edge elli Ultra oldukça performanslı bir telefon. Yapmak istediğiniz her şeyi rahatlıkla gerçekleştirebiliyor. Geçen seneki modelin zayıf tarafı kameraydı. İşin açıkçası Motorola'nın yıllardır zayıf tarafı kamera gibi geliyor. Çünkü ben iki bin on yılında kullanırken de benim telefonum rakiplerine göre kamera konusunda biraz gerideydi. Aradan geçen on beş yıla rağmen sonuç hala aynı mı? Gelin birlikte bakalım. Telefonda yer alan kameraların hepsi bol bol çözünürlüğe sahip. elli megapiksel çözünürlüklü ana kamera daha önce kanalda yer verdiğim I Q on iki ve Honor Magic altı Pro ile aynı sensörü kullanıyor. altmış dört megapiksel çözünürlüğe sahip üç kat yakınlaştırma sunan telefoto kamerası Aynı ana kamera gibi O I S desteğine sahip. Ayrıca sensörden kırpma yoluyla teoride kayıpsız iki kat daha, yani toplamda altı kat yakınlaştırma imkanı da sunuyor. elli megapiksel çözünürlüğe sahip geniş açı ve ön kameralar ise otomatik odaklama özelliğini bulunduruyor. Kamera uygulaması biraz daha yavaş fotoğraf çekerek Google fotoğrafların geliştirme efektini otomatik olarak uyguladığı sonuçlarda sunabiliyor. Bunu zevkinize göre açıp kapatmak mümkün. Ben kapalı olarak kullanacağım. elli Ultra'nın ana kamerası ile çektiği fotoğraflar gün ışığında bence gerçekten çok iyi. Kontrast yüksek, hatta belki biraz fazla yüksek, ancak ben bu dramatik görüntüyü de seviyorum. Detaylar bol ve keskin. Ayrıca gürültü iç mekandaki gölgeli alanlar dışında neredeyse hiç görünmüyor. Geliştirme modunu açarsanız renk doygunluğunun biraz daha arttığını, kısacası fotoğrafların Instagram'a hazır şekilde kaydedildiğini görebilirsiniz. Gece modunda sonuçlar iyi. Ancak standart modda çekim yapınca renkler yeterince albenili durmuyor açıkçası. Hava karardığında geliştirme modunu kullanmak isteyebilirsiniz. Portre modunda iki x üç x yerine otuz beş elli milimetre gibi seçenekler sunulmuş olması bence hoş olmuş. Ayrıca telefonun cilt tonları konusundaki başarısı da Pantone onaylı. Dolayısıyla portrelerde de gayet iyi bir iş ortaya koyuyor. Telefoto kamera on altı megapiksellik fena olmayan sonuçlar ortaya koyuyor. Sonuçlar ana kameraya göre biraz daha grenli. Işık düştüğünde gren artarken görüntü biraz daha yumuşuyor. altı x zoom yaptığınız zaman sonuçların gerçek bir kayıpsız yakınlaştırmaya ait olduğunu söylemek zor. Kontrast ana kameraya göre biraz zayıf, renkler de bir miktar daha az canlı ancak yine de fotoğraflar detay anlamında zengin. elli megapiksellik geniş açı kamerası hem oldukça geniş bir görüş açısına sahip hem de otomatik odak desteği sayesinde keskin sonuçlar sunabiliyor. Üstelik odak mesafesi de oldukça kısa. Her ne kadar fotoğraf sonuçlarındaki detaylar biraz daha yapay gözükse de geniş açı kamerayı kullanması keyifli. Ayrıca makro modu da bu kameradan faydalanıyor. Sadece görüş açısını ana kameraya benzetmek için bir miktar kırpma yapıyor. Hem geniş açı hem de telefoto kamera düşük ışıkta yine başarılı sonuçlar ortaya koysa da beyaz dengesi açısından fotoğraflar ana kameraya göre biraz daha sıcak gözüküyor. Ön kamera konusunda Edge elli Ultra gördüğüm başarılı telefonlardan biri. Dinamik aralık gayet geniş, detaylar bol ve keskin. Ayrıca otomatik odaklama özelliği sayesinde daha keskin fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Renkler ve cilt tonları da genel olarak gayet iyi. Edge elli Ultra söz konusu video performansı olduğunda fotoğraf performansı kadar parlak sonuçlar ortaya koyamıyor. Telefon tüm kameralarıyla dört K altmış F P S videolar çekebiliyor. Ancak özellikle altmış F P S videolar gereğinden fazla keskinleştirme uygulanmış şekilde gözüküyor. Ana kameradan farklı kameraları kullandıkça kalite biraz daha düşüyor. Telefon dört bin beş yüz miliamper saat kapasiteli bir bataryaya sahip. Bu kapasite çok iddialı değil. Ancak kutu içerisinden çıkan yüz yirmi beş watt şarj aletiyle telefonu hızlıca şarj etmek mümkün. Ayrıca Edge elli Ultra elli watt hızında kablosuz şarjı, hatta on watt ters kablosuz şarjı da destekliyor. Motorola Edge elli Ultra'ya gerçekten önem vermiş. Bunu kaliteli hoparlörleri, iddialı ekranı, şık tasarımı, hatta Wi-Fi yedi ya da Bluetooth beş nokta dört gibi en güncel bağlantı çözümlerini destekliyor olmasından anlayabiliyorsunuz. Tabii ki bu kadar önem verilen iddialı özelliklere sahip bir telefonun bir de buna göre fiyat etiketi oluyor. Motorola Edge elli Ultra ülkemizde satılmıyor ancak çok yakınımızda Avrupa'da satılıyor ve fiyatı dokuz yüz doksan dokuz euro. Bu fiyata baktığımız zaman tam bir amiral gemisi fiyatı olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bu fiyat tabii ki pek çok alternatifi de beraberinde getiriyor. Dolayısıyla Motorola Edge elli Ultra için işler biraz zor gibi gözüküyor.
Yine de Motorola'nın Büyükler Ligi'ne dönmüş olması beni oldukça mutlu etti. Ne diyelim, darısı E T C'nin başına. Videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bu tarz özgün ve tarafsız içeriklerin devamı için beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin, sağlıkla kalın.